Merhaba da. Merhaba da. Merhabalar. Hoş geldiniz. İşlere başladım. Ee, kendimi biraz daha iyi hissediyorum. İyileştim sayılır. Hafiften bir öksürük var sadece. Çimleri biçmem lazım. İnanılmaz uzadılar. Şimdi bu biçtiklerimi ufak civcivlere bir vereceğim. Bakalım yiyecekler mi? Korktular. Evet, birazdan gelip ona bakacaklar. Şimdi biraz çekindiler ondan. Tavuklarımıza da verelim. Bakın bu çiçeğimiz açmaya başladı. Alın size bol bol yeşillik. Evet, burada işaretlenenler var biliyorsunuz.
İnadına aynı yere yatıyorlar ya. Bir sürü folluk yaptım ha. Başka yer yokmuş gibi. Bakalım yiyorlar mı? Aha. Alışmışlar bakın, yiyorlar. İnşallah dokunmaz size. İnşallah. Evet, hala nemli. O yüzden makineyi sıkıştırıyor. Ya bir de sizden gelen yorumlarda e, bunları aralara şey yap Kaan, hatta toplama haznesini çıkar diye yazanlarınız olmuş. Ben de şimdi bunları böyle aralara bayağı bir serpiştirdim. E, dolgu yapar, gübre olur diyenleriniz olmuş. Bir deneyeceğim bakalım. Şöyle boş yerlere, aralara böyle serpiştiriyorum. Tabii çok yoğun yapmıyorum bu sefer. Bizim çimi de baskılayıp havasız bırakıp öldürmesin diye. Bakalım nasıl olacak ama çok güzel oldu ya çim.
Sebze yatağımızın içine döküyorum. Biraz da hatta şuna dökeyim. Çok olacak zaten. Diğer yapacağım yataklara da buradan alır biraz ilave yaparım. Ya şu bahçe var ya, bura nasıl biter bilmiyorum. Çok uzatmışım ya. Ama anca kurudu yağmurlardan dolayı. Aslında böyle de çok güzel ha. Vallahi eğer bir çim biçme makinesi alma düşünceniz varsa size tavsiyelerde bulunayım. Ee, böyle bir bahçeniz varsa daha doğrusu, e, yani bir üç yüz beş yüz metrekareden büyük bir bahçeniz varsa ve çimliğiniz varsa kesinlikle elektrikli çim biçme makinesi almayın. Ya biraz daha paraya kıyın, benzinli alın. Bakın sebebini göstereceğim. Bakın daha hazneyi yeni boşalttım. Biçmeye başladım. Tabii çimler de biraz yüksek. Uzun yani. Onun da sebebi var. Ama bakın nasıl tıkıyor ve e, pervanenin dönmesini engelliyor. Motoru zorluyor. O yüzden durdurmak zorunda ve bunu habire çıkarmak zorunda kalıyorum hazne dolmadan. Ya bu çok gıcık bir durum yani, öyle söyleyeyim size. Ya bir de <coughs> sürekli kabloyu bir elinizle kontrol etmeye çalışmak, onu da biçmemek çok zahmetli. Hani böyle küçücük bir bahçeniz varsa sıkıntı olmaz. Ama bakın böyle bir bahçede yapıyorsanız sıkıntı yani uzatmayı. Bir kere istediğiniz açıda gidip gelemiyorsunuz. Mesela daha önceki çim biçme videolarımda şey diyordunuz. Şöyle git Kaan, sonra oradan aynı istikamette geri dön. Hani futbol sahası gibi biç. Ama öyle olmuyor. Yani bu kabloyu zapt etmek zor oluyor yani. Bakın oraya gideceğim. Kablo da benden oradan gelecek. Sonra onu yandan getireceğim biçmeden. Çok büyük sıkıntı.
Yani ben tabii şimdi bunu aldığımda sadece ön bahçe vardı. Bu bahçe çim değildi. O yüzden bunu tercih ettim. Ama şimdiki aklım olsa benzinli bir çim biçme makinesi alırdım. En azından benzini koyardım. Şurayı on on beş dakikamı alırdı. Yani daha büyük bir hazneyle dur kalk dur kalk dur kalk yapmazdım yani. Bu şekilde çok zor. Evet, bir anda bir şey oldu. Çalışmaz oldu, hayırdır inşallah. Buna mı bir şey yaptık acaba? Bir bakalım, belki de fişte bir sıkıntı var. Güzel oluyor değil mi? Güzel oluyor ama beni inanılmaz zorladı ya. Bu makineyle artık bura çok zor. Elektrik de var. Ve uzatma kabloma bir şey oldu. Ya da makineye. Onu kötülememe dayanamamış olabilir. Sen misin beni kötüleyen deyip beni yarı yolda bırakmış olabilir. Allah Allah, şimdi çalıştı ya. Demek ki yoruldu ha makine. Kendini şey yaptı ya. Anlamadım. Bana gözdağı veriyor. Bu iş çok gıcık ya. O kadar çok tıkanıyor ki.
Burada yalnız inanılmaz uzamış. Ve en sonunda bitti. Bakın bakalım nasıl olmuş. İyi olmuş mu?
Yıkılıyor.
Güzel değil mi?
Harika.
Ata güzel olmuş mu?
Halı çim, halı çim gibi olmuş.
He? Futbol maçı yapacağız mı Ata sen de burada? He? Evet. Güzel oldu ama bu makine, bu makine ile e, pek hızlı ve verimli iş çıkmıyor. E, çünkü hem kabloyu idare etmek zor. Haznesi küçük. E, motorun gücü çok e, iyi seviyede değil. Tıkanıyor, kasıyor. O yüzden biraz zorluyor. Yani diyeceğim o ki bir çim biçme makinesi alacaksanız böyle bir bahçe için biraz paraya kıyın, benzinli, büyük hazneli iyi bir makine alın. Ama böyle küçücük şöyle bir hobi bahçesi, küçücük bir yeriniz varsa tabii bu her türlü sizi idare eder. Bir de tabii çimleri bu kadar uzatmamak lazım. Benim kabahatim o. Çimler diz boyu olmuştu. O yüzden tabii makine haliyle çok zorlandı. Çimleri de çok uzatmamak lazım. Şimdi artık aksilik olmaz, haftada bir biçeceğim. Hatta biçerken hazneyi takmadan biçeceğim. Onu çok söylüyorsunuz. Bakalım işe yarayacak mı? Aralara, derelere e, kendi şeyinden attım gübre olsun diye. Ama günden güne şey oluyor yani. İlk zamanki gibi değil değil mi? Di- dibi iyice şey yani.
Yok. Çok güzel. Hiç araları görünmüyor. Çok güzel oldu.
Evet.
Süper. Masallar diyarı gibi.
Şuraya bir de balkonu yaptırırsak.
Let your spirit rise.
Let your spirit rise. Let your spirit rise. Let your spirit rise. We've come to free your mind so you can find the key to live a life sublime. You give all you can give and live your life like it's a gift.
Hadi merhaba de. Merhaba de.
If you wanna find your place, you got to leave your space.
Ya.
Oh, 'cause that's the only way you're gonna elevate. Yeah, you gotta hold the line till it's your time. Oh, yeah, and just let your spirit shine. But sometimes there ain't no easy way to say all the things that we need to say. And we spend so much time looking for the easy road when all we need is right there in our soul.
Gel biz seninle tavuklara bir yem verelim. Sen dök bunu, olur mu?
Let your spirit rise.